Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere bir küme üzerinde tanımlanan işlemin oluşturabileceği cebirsel yapılardan bahsedeceğim. İlk önce boştan farklı bir küme elimizde bulunsun. Daha sonra bu boştan farklı küme üzerinde bir işlem, yani G kartezyen G'den G'ye bir fonksiyon verilsin. Eğer bu fonksiyon arkadaşlar kapalılık, birleşme, birim eleman ve ters eleman özelliklerini sağlarsa biz G yıldız ikilisine grup diyorduk hatırlarsanız. Yalnız arkadaşlar gruptan önce belli başlı bazı temel cebirsel yapılar var. Mesela grup aksiyomlarından ilk iki tanesi sağlanırsa G yıldız cebirsel yapısına biz yarı grup adını veririz. Eğer bu ilk iki özelliğe üçüncü özelliği eklersek G yıldız cebirsel yapımız monoid adını alır. Son olarak zaten dördüncü özelliği de eklersek o zaman cebirsel yapımız grup adını alır. Şimdi bir tane örnek ile taçlandıralım bu değerlendirmeleri. Reel sayılar kümesi üzerinde bir işlem tanımlayalım. A yıldız B, A çarpı B artı A artı B. Şimdi bu işlemin arkadaşlar R üzerinde oluşturabileceği cebirsel yapıyı gelin beraber inceleyelim. İlk önce kapalılık özelliği sağlanır mı? Yani arkadaşlar A yıldız B R'nin içine düşer mi? Aşikar bir şekilde zaten A çarpı B artı A artı B bir reel sayıdır. Birinci özellik aşikar arkadaşlar. Kapalılık sağlanır. Peki arkadaşlar birleşme özelliği sağlanır mı? İlk önce birleşme özelliğindeki sol taraftaki ifadeyi açalım. Yıldız işleminin tanımını kullanarak. A yıldız B yıldız C. İlk önce parantez içindeki işlemleri yapalım. B yıldız C nedir arkadaşlar? Yıldız işleminin tanımını kullanacak olursak BC artı B artı C. Daha sonra BC artı B artı C ikinci bir reel sayı arkadaşlar. A ile bunu elde ettiğimiz sonucu işleme tabi tutacak olursak birinci ifade A artı ikinci ifade çarpımı arkadaşlar artı birinci ifade ile ikinci ifadenin toplamı. Eşitliğin sol tarafında böyle bir ifade elde ettik. Benzer şekilde arkadaşlar birleşme özelliğinde eşitliğin sağ tarafındaki ifadeyi bulmamız lazım yıldız işleminden faydalanarak. İlk önce yine parantez içindeki işlemleri yapacak olursak sol taraf bu şekilde, sağ taraf yine C. Benzer şekilde arkadaşlar birinci ifade çarpı ikinci ifade C artı birinci ifade artı ikinci ifade. Bakalım arkadaşlar gerçekten bu eşitlik sağlanıyor mu?
Birlikte değerlendirelim. A, B, C evet götürüyor. A, B, A, B'de sağ tarafta var. Sol tarafta AC var. Sağ tarafta arkadaşlar dağıtırsak şurada AC var. Sol tarafta arkadaşlar ne var? BC var. Sağ tarafta da yine benzer şekilde dağıtırsak BC'lerimiz var. Diğer elemanlarımız da söz konusu arkadaşlar. Yani eşitliğimiz sağlanıyor arkadaşlar. Birleşme özelliği sağlandı. İlk iki koşulu sağladığından şimdilik bizim cebirsel yapımız bir yarı grup adını alır. Peki bu yarı grup arkadaşlar monoide dönüştürülebilir mi? Yani monoid olabilmesi için arkadaşlar etkisiz eleman özelliğinin yani birim eleman özelliğinin sağlanması lazım. Ne yapacağız? Her bir reel A sayısı için A yıldız E eşittir A koşulunu sağlayacak şekilde en az bir tane, aslında tek olması lazım. Bunun tek olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Bir tane E bulmamız lazım. Ne yapacağız? Yine yıldız işlemini kullanacak olursak tanımını A çarpı E artı A artı E eşitliğin sol tarafı bu şekilde gelir. Sağ tarafında A'ya, sağ tarafındaki A'ya eşitleriz bu elde ettiğimiz ifadeyi. Sol tarafı düzenleyecek olursak arkadaşlar şöyle bir ifade elde ederiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar eğer E'yi 0 alırsak R'den aldığımız her reel sayı için ne oluyor? A yıldız 0 eşittir A. Sağ tarafı kontrol etmeme gerek yok. Çünkü dikkat edin bizim yıldız işlemimiz burada arkadaşlar sağdan ve soldan dikkat edin yaptığımızda aynı ifade yani değişmelidir arkadaşlar. Her AB eleman çifti için A yıldız B eşittir B yıldız A olduğundan sadece etkisiz eleman ve ters eleman özelliğinde sadece bir tarafı kontrol etmeniz yeterlidir. Şimdi arkadaşlar 0 etkisiz eleman oldu bu yıldız işlemine göre. Peki R'den alınan her reel sayı için bir ters mevcut mudur? Bunu incelememiz lazım. A yıldız A ters eşittir 0 olacak şekilde A tersin varlığına bakalım. Yine yıldız işleminin tanımını kullanacak olursak A ile A tersin çarpımı artı A ile A tersin toplamı eşitliğin sol tarafı bu şekilde karşımıza gelir. Sağ tarafı 0 bulunacak sağ tarafta. Ne olur arkadaşlar? Sol tarafı düzenlersek buradan A'nın tersinin eksi A'ya bağlı olarak olması lazım elbette. Eksi A bölü A artı 1 şeklinde gelir. Burada dikkat edin arkadaşlar. Eksi 1 hariç çünkü paydayı tanımsız yapar. Bütün gerçel sayıların tersi mevcuttur. Bu durumda arkadaşlar her reel sayının yıldız işlemine göre tersi yok. Bu durumda ilk 3 koşul sağlanmış oldu. Yani R reel sayılar kümesi yıldız işlemine göre bir grup değildir, monoiddir. Ancak hatırlarsanız arkadaşlar önceki videolarımızda belirtmiştik biz bu durumu. Bir monoidde tersi olmayan elemanları çıkartırsak geriye kalan küme bir grup olacaktır. Hatta bu grubumuz değişmeli gruptur. Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.